Atakan.
Efendim annem.
Oğlum buna da ya odun al ya bir şey yap.
Niye?
Ne demek niye?
E geri vermeyeceğiz mi?
Sobayı.
E sen dedin. Mihran ayrılırsa geri yollarız dedin.
Aa ben mi dedim oğlum? Ablam <clears throat> iyisin. Allah seni kahretmesin. Bak yüzüme kapadı kapıyı, yüzüme kapadı. <clears throat> Su bir şey ablam.
Sana dedim, bu geliş hayra alamet değil. Gene yaptı. Gene yıktı ocağımızı, yıktı. Gene yaktı oğlumu.
Ablam sen elinden geleni yaptın. Ayla'yı kızın gördün, oğlunun yanında durdun.
Bu kız gelmese bunların hiçbiri olmayacaktı.
Ablam Selma'nın ne kabahati var? Mihran bir karar verdi, olan oldu. Olanla ölene çare yok.
Sana göre hava hoş. Atakan'ın mürvetini görüyorsun.
O da tesadüf, ikisi aynı gün.
Abi kardeş, birbirinden haberi yok.
Yok.
Gönen kıymet, oğlunla gurur duy. Mürvet görmek bana değil, sana kısmet oldu. Birlik olmayan evde dirlik olmazmış kıymetim. Atakan benim de evladım. Bundan böyle onun mutluluğuna sevineceğim.
Affedersin ablam. Tabii o da çok sevindi, ustam dedi, seve seve dedi. Tabii ben konuşayım, haber edeceğim. Tamam Necla'm, haydi hayırlısı.
Kim?
Necla, Aleyna buluşmak istiyormuş.
Bu da ne meraklı çıktı ha.
Akıllı, kısmeti buldu.
Feyyaz mı kısmet annem?
Ne oldu, beğenemedin mi kızım?
Allah.
Gerçekten merak ediyorum. Aleyna Feyyaz'ı beğenmiş mi?
Numarayı getirdin mi sen?
Ne numarası?
Yavuklu'nun ana babasının numarası.
Ha, yo niye?
Oğlum kimden isteyeceğiz kızı?
Annem dur öyle istemeye falan hacet yok. Biz Altan'la aramızda...
Ne aramızda oğlum? Öyle şey mi olur? Bu kız sahipsiz mi? Yangından mal kaçırır gibi.
Annem.
Atakan al numarayı getir. Füsun sen ne duruyorsun kızım hala burada?
Atakan'la konuşuyorsun. Gideyim mi? Durayım mı kalayım mı? Bana diyeceğiz bir şey. <laughs> Ethem. Allah Allah.
Bunu al.
Ne bu?
Bundan böyle Altan kızımızın sorumluluğu sende. Bu evin sorumluluğu sende. Mihran'a koş, ne lazımsa yardım et, bizi kimseye muhtaç etme.
Anne.
Bununla dükkanın ruhsatını çıkar, kirayı öde, ne lazımsa yap.
Annem. Annem. Bak bu borç. Tamam bu borç. Ben bunu sana misliyle ödeyeceğim.
Kızın anasının numarasını unutma da.
Ya tamam tamam.
Atakan.
Tamam annem.
Haydi gel.
Ödeyeceğim.
Hı.
Ah.